Bir ay sonra olaydan şey geçtikten sonra verilecek para 1 milyon 100'dü bize. Devletimiz bize 1 milyon 100 liralık bir ödeme çıkarttı kuyumcu için. Yani %60, %70'lik zararımız karşılanıyordu. Bir ay sonra öğrendik ki polis de zaten biliyorduk altın olduğunu. Onun 200-300 gramını ben düşmüştüm. Polisten aldık. Tarttıktan sonra 1 kiloya yakın altın çıkınca o 1 milyon 100'den çıkan altını düştük. Ya 750 milyarlık kısmını geri iade ettik abi. Ya almamız da zaten doğru olmazdı. Yani yetim hakkı var. Yetim hakkını geçtim. Sonuç olarak devletin parası. Yani insanların verdiği para. Fark etmez yani. Sonuç olarak ödenmesi gereken bir şeydi. Ödedik yani. Üzerimize düşen insanlık görevini yaptık.